Ülkemizin geldiği durumda çalışmayan veyahut eve 3-5 kuruş destek çıkmak ya da kendi harçlığınızı belki de daha büyük miktarları kazanabilmeniz için çok farklı bir liste ile karşınıza geldim. Bu serinin sevdiğim diğer bir özelliği Play to Earn olması, yani Türkçe'de kazanmak için oyna anlamına geliyor. Bu listede mobil, PC veya cross platform oyunlar olacak. Amacımız platformu değil, yaptığınız görevler sonucunda real olarak puan, coin ya da sanal para ödülleri şeklinde kazanımlar elde etmeniz. Bu listeyi hazırlarken çeşitli forumlardan detaylı araştırmalarım sonucu oluşturdum. Bazılarını zaten biliyorsunuzdur fakat ben kesin kazanımlar elde edeceğiniz için MMORPG oyunlarını da listeye aldım. Aranızda oynayanlarınız varsa yorumlarda kendini belli edecektir. Fakat uzatmadan siz videoyu beğenirken ben de listeye geçeyim. Mir4 MMORPG olarak karşımıza çıkan oyunda madenlerden ve ticaretten gerçek para kazanabiliyorsunuz. Aylık 3000 TL civarı kazanabilirsiniz. Bigtime, bir MMORPG daha olan Bigtime oyunu yapımcı şirketleri çok büyük şirketler ama bunun detayına çok fazla inmeyeceğim. Fakat çok büyük bir dünyaya sahip olan 3D MMORPG olan oyun yeni yerler keşfederek nadir ve efsanevi NFT'ler elde ederek büyük paralar kazanabiliyorsunuz. Aylık 3000 TL ve üzeri gelir elde edebilirsiniz. Cursed Stone. Craft yaparak ve diğer oyuncularla yaptığınız ticaretle gelir elde edebiliyorsunuz. Aylık 1000 TL civarı gelir elde edebilirsiniz. Extocium. Avcılık yaparak kripto para birimi ve NFT şeklinde kazanım elde edebileceğiniz MMORPG oyunu. Aylık kazanç 1000 TL ve üzeri. Mistplay. Mobilde içindeki oyunları oynayarak aylık 1000 TL'den fazla gelir elde edebilirsiniz. İçinde MMORPG türünde oyunlarda bulabileceğiniz bu platformda birçok MMOFPS ve diğer türden oyunlar da mevcut. Growtopia. Son dönemlerde popüler olduğu için listeye aldığım bu oyun MMORPG türünde değil ama ticaret yaparak aylık 1000 TL ve üzeri kazanç elde edebiliyorsunuz. Pokemon Go. Çocukluğumuzun efsanesi Pokemon oyun haline geldi. Bir dönem tüm gençleri kasıp kavuran oyun aylık 3000 TL civarı para kazandırıyor. Swagbucks. Para kazanmak için farklı birkaç seçenekten birisi de bu olsun istedim. Birçok yöntem sunan platform kayıt olduğunuzda anında 10 dolarlık hoş geldin bonus ile başlayabilir ve yatırımsız şekilde aylık en az 300 dolar ve üzeri kazanabilirsiniz. Rollercoin, madencilik simülatörü olan Bitcoin mining yapmanıza imkan veren bir oyun aslında. Bu oyunda ne kadar çok aktif olursanız o kadar çok para kazanabiliyorsunuz. Başlangıç olarak aylık 500 TL ve üzeri para kazanabilirsiniz. Rise of Kingdoms. Bu oyun çok kişi tarafından biliniyordur. Inbox Dollar platformunda yer alan bu oyun dünyayı fetih etmek üzerine kurulu görevleri tamamladığınızda hesabınıza 75 dolar anında yatırılacaktır.
Evermerge, Mistplay platformunda oynanılan bu oyun öğeleri birleştirme üzerine dayalı eğlenceli bir oyundur. Görevleri tamamlayarak aylık 250 dolar kazanabilirsiniz. Lucktastic. Diğer oyunlardan farkı bu bir şans oyunu. Telefonlardan oynayabiliyorsunuz. Oyunun mantığı ise size 3 kart veriliyor. Bu kartlardaki resimleri eşleştirebilirseniz ödülü kazanıyorsunuz. Aylık kazancı ise en çok kazandıran mobil oyunlar içerisinde olduğu için hediye çekleri sayesinde aylık 500 dolar kazanabiliyorsunuz. Ayrıca bununla birlikte olarak da ödüller de kazanacaksınız. Blockchain tabanlı oyunların yanı sıra pek çoğunuzun da oyun içi eşya satışı, hesap satışı, oyun parası satmak, oyun içi ticaret, canlı yayın ya da YouTube için video hazırlayarak güzel kazanımlar elde etmek isteyen bir kesim mevcut. Eğer siz bunlardan zevk alıyorsanız buradaki liste sizin daha çok işinize yarayacaktır. Buradaki listeye en çok para kazandıracak 13 oyunu karışık şekilde listeledim. Counter Strike Go ve Counter Strike 2. Skinler, sandıklar, anahtarlar, hesap falan derken ayda 5000 ile 7000 TL arası gibi paralar kazanabiliyorsunuz. PUBG. Oyunun karakter ve skinleri bugüne kadar çok büyük paralar kazandırdı oyunu oynayanlara ve halen kazandırmaya devam ediyor. Aylık performansınıza bağlı olarak 1000 TL'de 10.000 TL'de kazanabiliyorsunuz. Bu tamamen size kalmış bir şekilde ilerliyor. Knight Online. Eski bir oyun olmasına rağmen bu oyunun tadını bilen bilir. Oyun tam bir pazar alanı olmuş durumda. Oyunu zevk almaktan çok para kazanmak için oynayacaksınız. Bir anda 2000 TL, 5000 TL gibi yüksek miktarlar elde edebilirsiniz. Metin 2. Eskilerin bir diğer efsanesi olan bu isim geldiği durumda private serverları çok ünlenmiş durumda. Hem para kazanabilir hem de içerik oluşturabilirsiniz. Bununla birlikte hem de kendi serverınızı açabilirsiniz. Aylık efektifliğinize bağlı olarak 2000 TL ile 6000 TL arası kazanım sağlayabilirsiniz. Tabii ki büyüttüğünüzde bunun 2 katına 3 katına dahi çıkabiliyor bu fiyatlar. Second Life, İnternet tabanlı bir sanal dünya oyunu. Her şeyin sınırsız olduğu bu dünyada pek çok yerden gelir elde edebiliyorsunuz. Aylık olarak 3000 TL civarı para kazanabilirsiniz. League of Legends, çok büyük paralar dönen eskilerin efsanesi, izometrik bakış açısıyla karşımıza çıkan LoL hesap satışlarıyla ünlüdür. Aylık olarak 2000 TL ile 4000 TL arası para kazanabiliyorsunuz. Dota 2. Tıpkı LoL gibi hesap satışlarıyla ünlü olan eski bir diğer izometrik bakış açıya sahip olan Dota 2 kazancınızı aylık 200 dolardan başlatabiliyor. Call of Duty Mobile, skin ve hesap satışlarıyla ülkemizde güzel bir kesime hitap ediyor. Aylık en az 1000 TL kazanabilir, turnuvalarla da geliri artırabilirsiniz.
Fortnite. Bu oyun çok güzel gelirler bırakabiliyor. Birçok kişi tarafından sevilen oyun binlerce dolar kazanan oyuncularıyla birlikte bu listeye adını yazdırıyor. Güzel adımlar atarsanız aylık 2000 TL gibi bir kazanç elde edebilirsiniz. Team Fortress 2. Güzel kazanımlar elde ettiğiniz oyunda ısınması biraz zor ama kazanması kolay olan bu oyunda aylık 1000 TL civarı para kazanabilirsiniz. Apex Legends. Ülkemizde fiyat politikasından dolayı çok fazla oyuncusu olmasa da hesap satışlarından Heirloom'da varsa eğer veya nadir badge'ler ya da skinler varsa, Legend skinlerden bahsediyorum, güzel paralar kazanabiliyorsunuz. Hesap ticareti yaparak değerine göre aylık 2000 ile 6000 TL arası paralar kazanabilirsiniz. Minecraft. Bu oyunun kitlesi dünyada neredeyse bir numara. Dolayısıyla da geliri yüksek olabiliyor. Bir içerik bile üretseniz izlenme olasılığınız çok yüksek olduğu için rahatlıkla bu oyunda para kazanabileceksiniz. Ve aylık ortalama 2000 dolar kazanan kişiler bile var. Valorant. Bu oyunu bilmeyenimiz yoktur diye düşünüyorum. Bu oyunda nedenli paralar döndüğünü, nasıl kazançlar elde ettiğinizi en basit bir içerik üreticisi bile olsanız güzel oynamak şartıyla efsane paralar elde edebilirsiniz. Aylık 10.000 TL ve üzeri kazançlar rahatlıkla kazanabilirsiniz. Bu listede belirttiğim gibi genel olarak bütün türlere yer vermemdeki amaç oyun zevki yelpazesi geniş olan arkadaşlar için de işi görülmesi açısından hazırladığım bir video oldu. İçeriği beğenmeniz durumunda sıradaki para kazanacağınız oyunlar listesinde sadece MMORPG oyunlardan oluşan bir liste oluşturmayı düşünüyorum. Umarım video faydalı olmuştur. Lütfen beğenip abone olmayı unutmayın. Açıklama kısmındaki linkten Discord adresimize gelebilirsiniz. Görüşmek üzere. Bye bye.